Merhabalar dostlar, arkadaşlar RSI değerlerine göre aşırı alım bölgesine, yani ederinden fazla fiyat biçilmiş, teknik anlamda söylüyorum arkadaşlar. Yani fazla değerlenmiş, olması gerekenden çok fazla değerlenmiş hisselere dikkat etmek lazım. Bu tür hisselerde aşağı yönlü düzeltme riski biraz fazla oluyor. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada 70 üzerinde RSI değeri aşırı alım bölgesi ama beni daha çok ilgilendiren 90 üzeri ve 85 üzeri, onu söyleyeyim. 90 üzeri benim için zillerin iyice çaldığı yer. 85 üzeri de arkadaşlar biraz daha yani 70'e göre biraz daha sıkıntı olma ihtimali olan yer diye söyleyebiliriz. Şimdi bakın Ata Gayrimenkul, Çelha, Efor, Balatacak, TGS arkadaşlar ve QNB ile destek, QNB Finansal'la destek faktörü 85 üzeri. Bir de Investo arkadaşlar 85 üzeri. Sel ve Gıda ile Bahadır Kimya'da 85 üzeri. Yani bu 10 tane hisse ama burada tabii ki özellikle şu ilk ikisine dikkat etmek lazım. Hatta 3'e Efor'a da dikkat etmek lazım ama Efor hacimli arttığı için şu anda hani yine dikkat edilmesi lazım ama diğer esas burada Ata. Neden Ata'yla Çelik Ata söylüyoruz arkadaşlar? Bakın Ata Gayrimenkul'ün grafiği şu arkadaşlar. Bakın şöyle gitmiş bir hisse, dikkat etmesi gerektirilen bir durum, onu söyleyeyim. Yani bakın hacimli yükselmiş güzel ama çok hızlı bir çıkış yapmış. Bunun düzeltmesi arkadaşlar biraz daha sert olma ihtimali var. Onu söyleyelim. Ve bunun dışına baktığımız zaman da arkadaşlar bakın Çelha'da benzer bir durum. Çelha'ya da özellikle dikkat edelim. Bakın arkadaşlar hemen grafiğine bakalım böyle. Şöyle şu aşağıya da. Bakın bu tür hızlı çıkmış hisselerde arkadaşlar dönüş biraz daha sert ve muhteşem oluyor. Çıkmaz demem arkadaşlar. Her hisse yükselebilir, gidebildiği yere kadar gider. Ama arkadaşlar dönüşleri de biraz sert olma ihtimali vardır. Örnek mi? Hemen gösterelim arkadaşlar. Bir tane örnek neredeydi? Şurada. Arkadaşlar hemen şöyle bakın. Şöyle çıkmış hisseleri görüyorsunuz. Bu da dönüş hissesi. Hangi firma? Turex arkadaşlar. Bakın böyle sert dönüşler dikkat etmekte fayda var. Onun için arkadaşlar her çıkana binilmez. Özellikle belirtelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.